Bir binanın sağlamlığını test ederken sadece duvarlarına veya çatısına bakmazsınız. Her şeyden önce temeline inersiniz. Binanın oturduğu zemin ne kadar sağlamsa yapı da o kadar güven verir. Önceki bölümlerde Hazreti Muhammed'in sarsılmaz karakter temelini, Elemin kodu ve bu temel üzerine yükselen, akıllara durgunluk veren mesajını, Ümmi Peygamber kodu, inceledik. Şimdi ise bu yapının oturduğu tarihsel zemine, binlerce yıllık peygamberlik geleneğine bakacağız. Hazreti Muhammed'in peygamberliği tarihin ortasında aniden ortaya çıkmış, köksüz ve münferit bir olay değildir. Aksine kendisinden binlerce yıl önce başlamış olan ilahi bir nehrin son ve en evrensel halkasıdır. İşte bu tarihsel devamlılık, onun davasının hakikatinin en önemli kodlarından birini oluşturur. Bu kod, bize onun misyonunun Hazreti Adem'den başlayan Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa ve Hazreti İsa gibi büyük peygamberlerle devam eden o kutlu zincirin bir parçası olduğunu gösterir. Kur'an-ı Kerim bu bağı hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde defalarca vurgular. Kendisini, önceki kutsal metinleri, Tevrat'ı, Zebur'u ve İncil'i inkar eden bir metin olarak değil, tam aksine onların içindeki asli ve bozulmamış hakikatleri tasdik eden, musaddık ve onlar üzerine bir gözetleyici ve koruyucu, müheymin olarak tanıtır. Bu devrim niteliğinde bir iddiadır. Kur'an kendisinden önceki dinleri yok etmeye değil, onların temelindeki tevhid mesajını, yani tek tanrı inancını ikmal etmeye, zamanla içerisine karışmış beşeri yorumlardan ve tahrifatlardan arındırmaya geldiğini söyler. Bu iddia, peygamberliğin kanıtı açısından iki katmanlı bir delil sunar. Birincisi, Hazreti Muhammed'in kendisinden önceki peygamberlere gösterdiği derin saygı ve onların mesajlarını sahiplenmesi. İkincisi ise o eski metinlerin içinde dikkatle okunduğunda Hazreti Muhammed'in gelişini müjdeleyen işaretlerin bulunmasıdır. Tevrat'taki işaretler, kardeşlerinin arasından senin gibi bir peygamber. Hazreti Musa'ya indirilen ve Yahudiliğin temelini oluşturan Tevrat'ta geleceğe dair önemli bir müjde yer alır. Yaratıcı Hazreti Musa'ya hitaben şöyle der: Onlara, İsrailoğullarına kardeşlerinin arasından senin gibi bir peygamber çıkaracağım ve sözlerimi onun ağzına koyacağım ve o kendisine emredeceğim her şeyi onlara söyleyecek. Tevrat Tesniye bölümü on sekiz on sekiz. İslami alimler bu ifadenin tüm özellikleriyle Hazreti Muhammed'i işaret ettiğini savunurlar. Bu yorumu adım adım inceleyelim.
bir. Kardeşlerinin arasından, ayet peygamberin İsrailoğullarının kendilerinden değil, kardeşlerinden geleceğini söylüyor. Hazreti İbrahim'in iki oğlu vardı. İsrailoğullarının atası olan Hazreti İshak ve Arapların atası olan Hazreti İsmail. Dolayısıyla İsrailoğullarının kardeşleri, coğrafi ve nesep olarak en yakın akrabaları olan İsmailoğulları yani Araplardır. Hazreti Muhammed de bu soydan gelmektedir. iki. Senin gibi bir peygamber, Hazreti Musa gibi. Bu benzetme son derece dikkat çekicidir. Hazreti Musa ile Hazreti Muhammed arasında Hazreti İsa ile olandan çok daha fazla ve belirgin benzerlikler vardır. İkisi de normal bir doğumla dünyaya geldi, evlendi ve çocuk sahibi oldu. İkisi de kendi toplumları tarafından önce reddedilip sonra kabul edildi ve birer devlet lideri oldular. İkisi de yeni bir şeriat, yani kapsamlı bir hukuk sistemi getirdiler. İkisi de düşmanlarına karşı savaşlar verdiler ve ecelleriyle vefat ettiler. Bu özellikler Hristiyan inancındaki Hazreti İsa'nın hayatından babasız dünyaya gelmesi, devlet kurmaması, yeni bir şeriat getirmek yerine mevcut şeriatı tamamlaması ve göğe yükselmesi belirgin şekilde farklıdır. Dolayısıyla Musa gibi tanımı en çok Hazreti Muhammed'in hayatıyla örtüşmektedir. üç. Sözlerimi onun ağzına koyacağım. Bu ifade önceki bölümde incelediğimiz Ümmi Peygamber kodu ile mükemmel bir uyum içindedir. Vahiy, revelation tam olarak budur. Okuma yazma bilmeyen bir peygamber kendi düşüncelerini değil, kendisine kelimesi kelimesine yazdırılan ilahi sözleri tebliğ eder. Allah'ın kelamı doğrudan onun ağzına konulmuş gibidir. İncil'deki müjde, Ahmed, ismi ve teselli edici, Paraklit. Hazreti İsa'nın mesajının yer aldığı İncil'de de kendisinden sonra gelecek olan bir elçiye dair güçlü işaretler bulunur. Özellikle Yuhanna İncil'inde Hazreti İsa'nın havarilerine hitaben söylediği şu sözler, İslam dünyasında asırlardır üzerinde durulan bir müjdedir. Ben de babadan dileyeceğim ve o sonsuza dek sizinle birlikte olsun diye size başka bir teselli edici, Paraklit verecek. Yuhanna on dört on altı. Babanın benim adımla göndereceği teselli edici, kutsal ruh, o size her şeyi öğretecek ve bütün söylediklerimi size hatırlatacak. Yuhanna on dört yirmi altı. İslam alimlerine göre buradaki kilit kelime, Grekçe orijinali parakletos olan teselli edici veya yardımcı kelimesidir. Bu kelimenin Hazreti Muhammed'in isimlerinden biri olan Ahmet ile derin bir bağlantısı vardır. Ahmet, Arapçada en çok övülen, en çok hamd eden anlamına gelir. Grekçe'de övülmüş anlamına gelen kelime ise Periklitos'tur. Bu iki kelime arasındaki fonetik ve anlamsal yakınlık, birçok alimin İncil'in orijinal metninde Periklitos yani Ahmet kelimesinin geçtiğini, ancak zamanla yapılan çevirilerde bu ifadenin Parakletos olarak değiştirilmiş olabileceğini düşünmesine yol açmıştır. Anlam üzerinden gidildiğinde de işaretler güçlenir.
Hazreti İsa, gelecek olan bu kişinin Rab'dan olan hakikate şahitlik edeceğini ve her şeyi öğreteceğini söyler. Bu, Hazreti Muhammed'in getirdiği Kur'an'ın kendisini önceki kitaplardaki hakikatleri tasdik eden ve insanlığın ihtiyaç duyacağı tüm temel kuralları öğreten, kemale erdirici rolüyle birebir örtüşmektedir. Sonuç, tarihsel yapbozun tamamlanan parçası. Tarihsel süreklilik kodu bize şunu fısıldar. Hazreti Muhammed'in gelişi, ilahi bir senaryonun önceden haber verilmiş son perdesidir. Onun mesajı ne Yahudiliğe ne de Hristiyanlığa birer rakip olarak gelmiştir. Aksine Hazreti İbrahim'in başlattığı tevhid bayrağını devralan, Hazreti Musa'nın getirdiği yasanın ruhunu ve Hazreti İsa'nın getirdiği merhametin ahlakını kendi evrensel mesajında birleştiren bir tamamlayıcıdır. Önceki kutsal metinlerin insanlık için bir beklenti oluşturduğu düşünülebilir. Bu metinler adeta bir kilidin şifrelerini tarif etmiştir. Yüzlerce yıl sonra Arabistan'da İsmailoğullarının soyundan Musa gibi bir şeriat getiren, ümmi olduğu halde Allah'ın kelamını tebliğ eden ve ismi övülmüş anlamına gelen bir peygamberin ortaya çıkması bu kilide mükemmel bir şekilde uyan anahtar gibidir. Bu kadar farklı kaynaktan gelen ipuçlarının tek bir kişide ve tek bir misyonda birleşmesi, tesadüfle açıklanması son derece zor bir durumdur. Bu durum, ilahi dinler tarihinin başıboş olaylar silsilesi değil, tek bir kaynak tarafından yönetilen, anlamlı ve tutarlı bir bütün olduğuna dair güçlü bir kanıt sunar.